Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki kişilik oyun serimize başlıyoruz.
Hepinize devam ediyoruz.
Ay başlıyoruz. Yanımda kardeşim var. İki kişilik oyun sonuçta. Bu seri tek başına gitmez. Ben şişko adamım, kardeşim bebek.
Abi.
Beni kurtar, beni kurtar.
Ben bebeğim.
Beni kurtar, ben şişkoyum. Ben buradan kaçamıyorum çünkü ben çok şişkoyum.
Hadi gidelim.
Ama bak ben böyle olunca böyle olabiliyorum. Lügü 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 lügü.
Hadi ama ya.
Seni kucağıma alabiliyor musun?
Alabiliyordun, hatırlasana.
Gel kucağıma. Çık kucağıma. Neyse hadi gidelim. Kazandık.
Para toplamak ne işe yarıyor?
Arkadaşlar sürekli Yandex Games reklamı çıkacak sanırım. Özür dilerim. Bak.
Ne özür diliyorum, bizim suçumuz mu?
Evet. Hadi Ayşe beni sıkıştır. Çekil oradan sıkışayım.
Oh!
Çekil. Bir daha yap, bir daha. Sıkışmak istiyorum. Hadi. <laughs> Olmuyor. Neyse. Sen orada kal.
Ha sen beni kucağıma alman gerek. Kucağına alman gerek.
Hayır. Aa. Bozduk oyunu. Sıfırlamamız lazım.
Bekle.
Baştan başlatmak lazım illa.
Neden ki?
Çünkü ben burada kaldım, sen orada kal.
Ha, aynen.
Hadi çık kucağıma.
Önce bir şunu alayım.
Hadi. Şimdi oradan çekilme, üstüne çekil.
Çekilmeyeceğim.
Yeşile git, yeşile.
Ha!
Yeşile git, yeşile. Soldan gideceksin lan, soldan.
Ya tamam.
W A S.
Ne şey yapma, kışkırma. Kavga yaptın ha işte.
Arkadaşlar
<laughs> Şaka yapıyorum.
sıkışacağım. Bekle, ben bir daha sıkışabilir miyim?
Zaten barışacaktım.
Çekil be. Çekil. Zıpla, zıpla. Tamam, bırak şimdi. Şimdi tekrar bas düğmeye. Bakalım sıkışabiliyor mu? Olmuyor. Sıkıştım. Hadi geri düzelt. Düğmeye bas, düğmeye bas. Burada kaldım. Hadi.
Altın torbasını da al.
Bana ne? Seni kucağına çıkmam lazım. Ben oradan zıplayamıyorum.
Ne?
Bak, ben oradan zıplayamıyorum. Şişko. Şişko.
Hadi.
Sen düğme gibisin bak. Arkadaşlar ben onun üstüne atladığım gibi siz de like butonuna basmayı unutmayın.
Ne alaka? Böyle yapıyor.
<laughs>
Ya Yandex.
Arkadaşlar bu video sponsor olduğu için Yandex Game'e şaka yaptım ben. Sponsor alabilir miyim?
Hayır.
Yakalanmamalıyız. Düşün. Mantıklı düşünmem lazım.
Aa, dövüyorlar mılar bizi?
Evet, dövüyorlar bizi.
Ne yapacağım?
Şey gelmediği zaman yürüyeceksin. Bu şekil.
Sen Ayşe biraz dikkat et. Ben büyük ihtimalle hadi ben gideceğim. Sen de şey yap. Ha yok, sen hızlısın ya.
Düğme var ya.
Sen koşarak gidebiliyorsun. Koş koş. Sen koş. Ayşe sarı düğmeye bas, ben de geçmem lazım.
Ay sen de illa geçmelisin değil mi?
Evet. Ayşe. Şimdi benim üstümden geçip şu para...
<laughs>
Senin üstünden geçmem lazım.
Hayır.
Para torbalarını. Şimdi senin para torbalarını almak için benim üstümden geçmen lazım. Hadi al torbaları. Ben gidiyorum, sen burada tek başına kal. Ay kafama düşme.
<laughs> 3 tane hesap var neden?
Çok al. Ben
Zaman yok değil mi?
o sürekli reklam çıkıyor arkadaşlar ya.
Zaman var mı diyorum.
Aa ben elime sandalye alabiliyorum. Zaman yok.
Bu beni dürtüyor.
Aa bu şekilde sana bunu attım.
Hı, aferin. Ne yapacağım?
Ha ben anladım, şimdi en baştan başlatayım.
Hayır, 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 başla.
Bak ne yapmamız gerektiğini ben çözdüm. Sen o yeşil düğmeye bas.
Ama bak beni itiyor bu. İtiyor, itiyor beni bu.
Ha, yani en başta doğru yapmış.
Evet.
Al o zaman bunu. Dırın dın dırın dın. Arkadaşlar fare. Şimdi beni gelip kurtar. Ama önce para torbasını al. Para torbası benden daha önemli. Sen gidip oradan para torbasını alsan önce. Lan niye durdurdun?
Ben yaptım yanlışlıkla.
Aa! Reklam çıkıp duruyor. Bu arkadaşlar bizden bu siteden oynamayın. Yandex Games kötü. Sponsor almadık çünkü aslında. Şaka yapmıştım. Ha 2000 aboneliden niye sponsor alsın bu? Darın darın. Aslında 2000 abone çok arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Ben çok mutlu.
Ya çek ayağını, oynayamıyorum.
Klavye ayağımı uzatmak çok normal değil mi sence?
Hayır, çok zor.
Al sana.
Öldürdün adamı.
Hak etmeseydi öldürmezdi. Hadi. Geri dönüş yok.
Hadi. Ama torbayı da al ha.
Çekil önce. Çekilmezsen torbayı alamam. Tamam. Geri at. Hop.
Hoppala. Başardık.
<laughs>
La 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 la. Çok havalı bir yapıyoruz. Arkadaşlar sakın hırsızlık yapmayın. Hırsızlık çok kötü.
Yaparsanız sizi kötü şey.
Sizi böyle çuf çuf yaparlar.
Çöp mü? Tren mi yapacaklar?
Evet. Beni görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Görebiliyorsanız abone ol. Ah!
Aa, ben ne yapmamız gerektiğini buldum.
Kaçamadım. Kaçamadım diyorum sana.
Ama ben ne yapmamız gerektiğini buldum diyorum sana. Bak hızlıca geçince şey oluyor ya. Ben seni kurtaracağım.
Ay kafam.
Sarı taraf şu tarafta veya şu tarafta takılı kalacak. Böylece ben de bir şey olmadan kurtulacağım. Aa, pardon. Sen koş. Bana açman gerekiyormuş. Benim planım saçma çıktı. Tamam. Seni kurtardım. Hayır, yanlış yaptım.
Çöp torbası.
Neyse, o para kalsın. 10 milyon liradan 1 lira gitsen ol.
Aa pardon, çöp torbası değilmiş. Altın torbası. Ne çöp tarafı?
Aç düğmeyi, ben buraya sıkışacağım.
Burada kal şimdi, bekle.
Portakal orada kal.
Aa bekle, beni kucağına alalım. Ne?
Hadi gel. Belki de tam tersidir.
Değildir.
Ben yürümek istiyorum. Ben yürüyorum. Ben yürüyorum.
Dur bir saniye. Çöp torbasını alalım mı?
Ya üstten o. Hayır.
Aa, sigara içmek yasakmış burada. Bilmiyorum.
Bak şuradaki tahtaya bana aşağı atacaksın onu.
Tamam. Ya bu nasıl bir sestir ya?
Aşağı at onu, sonra kendin de oraya o para torbasını al. Lan.
Ne?
Şöyle gel. Çık üstüne.
Diğerini mi almam gerekiyordu?
Evet, onu da bana atman gerekiyordu.
Tamam, sakin ol, alırım.
Çok sinir ettim ben ha.
Yine ya başlama yani benimle. Aa!
Video bitsin bir kahve içeceğiz biz. <laughs>
Bunu da söyle herkese, ne yaparsın?
Oh, beni sıkıştırma. Sonunda. Buraya gidilmiyor.
Bekle ya, bir çekil.
Hayır, öyle yapmayacağız Ayşe.
Sen nasıl duvarda kaldın maymun? <laughs>
<laughs> Sen nasıl yap? Bekle, biz o şekilde kurtulalım. Kutuyu da götürelim. Sana kapıyı açayım.
Gel hadi.
Ne yapacağım?
Bekle, kutuyu alacağım ben. Olmuyormuş, neyse.
Ya kutuyu al gel. Benimki daha tipli bir tane çocuk.
Ama ben de şişkoyum.
Ama bu şey.
Aa, aa. Hadi zıpla. Zıpla, ben zıplayınca ben de zıplayayım.
Ya bir çekil ben.
Aynı anda zıplarsak ben de gidebilirim belki. Hadi. Arkadaşlar daha sık iki.
Aha.
O kutuyu bana at, o kutuyu bana atacaksın.
Ay sana ne?
Kafama gel. Hayır. Baştan başlamalıyız bölüme. Niye köşeye atıyor ya?
<laughs>
Hadi.
Tamam.
Ben burada bekliyorum. Başarabiliriz. Lan. Ben de geleceğim. Ha, sen bana yeşil kapıyı açman lazım.
Saklanamıyorum. <laughs>
O kutuyu neden oraya koydun? Orada buton mu vardı?
Sana ne? Canım istiyor.
Arkadaşlar bir daha o kutular oraya konulmayacak. Bana kutuyu ver.
Hayır, fırlatmayacağım sana. Git işte.
Bak o kutuyu ne yapacaksın biliyor musun?
Sana vereceğim.
Sola doğru iteceksin.
He, anladım.
Şimdi sağdan git o para kutusunu al. Sağdan gidip para kutusunu al. Neden böyle yapmak zor?
Sen al. Sen al.
Ben nasıl alayım? Ben gidemiyorum. Ben küçüğüm.
Aa. O şunu. Ya çek ayağını ya. Sanki çok gerekli. Ayağın gerekli böyle.
Ya parayı al.
Ay tamam.
Biz boşuna mı soygun yapıyoruz burada? Heh. Adamı da salacaksın. Yani hemen arkana bakmadan kaç. Ama önce beni kurtarmalıydın.
Aa kutu. Ne yapmalıyım?
Ya beni kurtaracaksın önce. Kaç.
<laughs>
Başardık. Arkadaşlar bu son bölüm olacak.
Hayır.
Video 12 dakika oldu.
8 bölüm daha. Oha. 8 bölüm daha oynayalım biz.
Ben burada sıkıştım.
Tamam.
Bana kapımı aç. Aa kafam. Ay yine mi kafam? Ah, tamam kurtuldum bu sefer.
Dereden deren deren deren. Nasıl zıplıyoruz lan böyle? Tam sana açacağız kapıyı. Ne ağladın? Al, kurtardık seni de.
Aa!
Sen nasıl oynuyorsun bu oyunu ya? Ben de aşağı. <laughs> Hadi level 10'da bitirelim lan.
Aynen. Ama yarın başka bir bölüm oynuyoruz.
Kıyamadım. Mamo mo mo mi. Mamo mo mo mi.
Hadi gel.
Mamo mo mo mi. Mamo mo mo mi.
Daha hızlı, daha hızlı.
Mutluluk. Mutluluk denince akla hemen benim adım gelir. yutubpb, yutubpb, yutubpb.
Ay kesin kesin sen. Ay.
Arkadaşlar benim adım yutubpb olduğuna inanmıyor musun? Gerçekten öyle değil ama. Ay yaşasın tuvalet. Doğum günümde en sevdiğim hediye buydu.
Aa!
Bekle, önce şu suyu içmem lazım. Aman güzeldi.
Köpeksin sen. Köpek derken gerçekten. Aa!
Yakala bunu. Buna işin olacak.
Teşekkür ederim.
Belki ben bunun üstüne çıkıp geçebilirim.
Ama fırlat diyor sana.
Evet. Neyse. Kardeşimin sözünü dinle. Ah, bunu götür. Lan. Lan hata yaptım.
Ama senin üzerine çıkabilirim.
Al zıp. Aha, aynen üstümden çıkıp onu koyabiliriz direkt.
Ay. Hadi. Ya. Ya kartop oynuyoruz sanki.
Ayşe ben senin üstüne çıkayım. Ben senin aşağı in sen, aşağı in. Aşağı in.
Oh, düşmek üzereyim ben ama.
Aşağı in.
Bana klozet atar.
Tamam. Şimdi çık üstüne. Attım kulede.
Ya ne kadar normal bir.
Adamın kafasına atacak. Tamam. Parayı da alacağım ben. Sen koşa koşa git oradan yeşil şeyi aç. Koşarak gitmen lazım. Klozeti boşa harcama.
Ah gideyim ben.
Aa, A101 reklamı var.
Oo!
Aa, şurada A101 yazıyor.
Oo, 101.
Bu oyun Türk oyunu değil diye biliyorum ben. A101. Harca harca bir.
Zaten Türk oyunu değil.
Şok şok. A101 geldi. Başardık. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Biraz daha oynayayım. Bay bay.